Araç Tutkunu kanalından herkese merhaba. Bugün Rami Oto Pazarı'ndayız. Şöyle bir göstereyim. 2.El araç bakmaya geldik amcama. Şimdi öbür kameraya geçelim. Arabaları daha iyi görün. Evet. Geldik. Şimdi Rami Pazarı'ndayız. Amca bir selam yolla araç tutkunlarına.
Merhaba.
Bizim editörlerimizdendir kendileri. Amca bu bizi aşar.
Bizi bayağı bir aşıyor.
72.900.
Biz fukara arabalarına doğru yollanalım.
Yalnız amca biraz sesli konuş da alt yazı geçmek zorunda kalmayayım takipçilerinize.
Öncelikle takipçilerimize şunu söyleyelim. Rami Otopazarı'nda çeşit çok. Ancak soğuk havada <laughs> gelmesinler.
Tıraş.
Logan mı alsak bilmiyorum.
Amca az yakar, çok kaçmaz.
Kaçmaz. Artı
Bakılır yani. Amca hidrolik direksiyon var. Ne diyorsun bu duruma?
adam gibi adam işte. Tam alınacak araç.
Ya işte bir de 4 cam otomatik olduğum tadından yenmez ama bir bakmak istiyorum, arka camlar otomatik mi?
Bundan yenmez abi.
Yok ya, eski sistem. Adamlar demiş ki ne gerek var böyle şeylere.
Bak 2010 yılında sıfır bir tane Peugeot 206 almıştık. Sedanlarından. Adama dedim abi dedim arka camlar otomatik değil falan. Abi dedi arkada dedi çocuklar oturuyor falan dedi. Ondan dedi öyle dedi üretiyoruz dedi. Yalanın daniskası, halbuki bende 2000 model Civic vardı. Onda bile otomatikti ya. Var sen yap hesabı.
İnsanları böyle kazıklıyorlar. Bunlarla ilgili de.
Enteresan şeyleri var.
Evet.
Açıklamaları var. Müşteri pazarlama stratejisi bayağı bir farklı.
Her bütçeye uygun araç var. Gelin, görün.
Ve alın ya da almayın.
Yalnız üç kağıtçı çok, bak bunu baştan söylüyorum. Ben olsam <laughs> ekspertizle ta arabayı karşıya götürü yaptırırdım. Yani anlaşmalılar.
Tüm yakayı bağlamış olabilir.
He, aynen <laughs> öyle. Tüm yakayı bağlamış olabilirler.
Oo, şimdi bir efsane Honda'ya doğru ilerliyoruz.
Nerede o? Ama onda da biraz sıkıntı var sanki.
Bunda biraz değil bayağı bir sıkıntı var ama kaç yıllık araç?
<laughs> Önden yemiş biraz.
Bakalım. 97 model. Evet.
Şimdi bak, kızan olur kızmayan olur ama Amerika'da bu araba 5 para etmiyor.
Gel görelim ki burası Amerika değil yani.
<laughs> Bu neymiş? Bu da güzel araçmış aslında. He, şu aracı bir
Abi şu araba 33.000 lira ya. Bak ben arabamı 30.750'ye verdim. Dizel otomatik bir araçtı.
ses biraz daha.
Buraya bak.
Şunu çekmek istiyorum.
Araba.
Bir şey dedim.
Takipçilere şunu da söyleyelim. Gerçekten otopazarının bir kısmı çöplük niteliğinde. Hani şey bakımından, fiyat bakımından düşük alıcılara aşağılamak gibi bir şey değil. Araçların durumu iyi değil yani. Hani böyle temiz araçlardansa mesela şuradaki Europa'da gördüğümüz gibi insan hiç olmazsa bir kaputunu düzeltir. Az önceki Honda'da da hiçbir düzeltme yapmamışlar.
Ya işte adamlar ama evet ama şimdi bir bakış açısı o tabii.
Müşteriye saygısızlık.
Şimdi şey de var yani adamlar bir de yani adamlar şeffaflar, anlatabiliyor muyum?
Orijinalliği bozmayalım demişler ya.
Hiç demiyorlar yani.
Mallarının kusurlarını gizlememişler.
Sıkıntı yok. He aynen. Ya var bence.
Boya 4 parçada olduğu yazıyor zaten.
He tamam.
Mühim olan boyanın hangi parçalarda olduğu.
Ben şu an baktığım zaman sanki tamponda hafiften ton farkı var.
Ton farkından öte burada bir oynama muhtemelen söz konusu olmuş.
Amca çok da şey yapmıyor aslında ama
Yani bu kanatla o kanat birbirine tam olarak oturmuyor.
bir bakalım hemen.
Bir bak istersen.
Evet. Nereden anlıyoruz? Aha, direkt gelelim bak.
Aynen.
Şurada. Bak.
Yani eğer bir araçta evet parçalar tam oturmuyorsa ciddi bir kaza geçirmiştir.
Şu ara böyle bir şey olamaz. Sürtüyor. Burası.
Çünkü hafif kazalarda oturtmak, yerine koymak mümkün oluyor. Zaten 4 parça boya var ama çiziklerden dolayı denmiş. Buradan şunu anlıyoruz. Bu araç ciddi bir kaza geçirmiş arkadaşlar.
Evet.
O yüzden bu araçtan da vazgeçip yolumuza devam ediyoruz.
Bir dakika. Şurada bir fokus var ama yani
Yine yeğenimin
favorileri.
favorilerinden ama fiyatı itibariyle bizi kesinlikle tatmin etmiyor.
Şimdi amcam biraz bahsetmek istiyorum. Amca şöyle devam edelim. Amcam hani şey takıntısı yok işte, ben videolarımda falan bahsediyorum. Zaten biraz amcamdan etkileniyorum, onu söyleyeyim. İşte Fransızlara karşı ön yargılı olmayın falan. Amcam hiç öyle bir ön yargısı yok. Gayet her türlü araca biner yani. Özellikle Fransızlara. Bu video yüksek ihtimalle çok uzun olur. Ben keserim. O yüzden genelde önemli araçları gördüğümüz zaman bakarız arabalara.
<clears throat> Yani en azından gelecek insanların da bu videoyu izleyerek hangi modelde araçların burada bulunduğuna dair bir fikri oluşur. Yani hani mesela biz de bugün Rami'ye gelirken hangi araçlar vardır, çöp müdür diye demiyorduk.
Şunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Bir araba yatıyor mu yatmıyor mu nasıl anlarız bak. Bu araçta bu tarafta yok ama öbür tarafı göstereyim.
Bakın. Şu rengi görebiliyor musunuz? Şu fren disklerinin rengi bakın. Gitmiyor. Bu araç uzun süre yatmış demektir.
Bu arada bir araç önerisinde bulunalım hemen. Muazzam yılların emektarı. 200 binde tertemiz. 7900 liraya.
Abi
Yalnız şunu söyleyeyim. İşin esprisi bir tarafa, bu araçtan daha evvel eniştemde vardı. Kullandım. Delik açıyor. Onu da ifade edeyim. Evet, ve LPG'li olmasına rağmen delik açıyor. Yalnız uzun yolda fazla zorlamamak lazım. Biz 140-150 geliyorduk. Daha sonra akü dinamosunun boşaldığını fark ettik ki bu da bizim yolda kaldığımız anlamına geliyordu. Tabii yolda kaldığımızda da denize düşen yılana sarılır bir usta bulduk. 300 liraya dinamoyu değiştirdik sözde. O da bizi İstanbul'a kadar idare etti. <laughs> İstanbul'da aracın tekrar dinamosu bitti ve bizim hem maceralı hem de iyi bir kazıklandığımız bir yolculuk olmuştu.
bunu da not düşelim.
Bundan not düşelim. Yolda kalanlara bilgi olsun. Bu arada senin beğendiğin haçlardan var yine.
Tamam.
Sol tarafta iki tane.
Onlara baktım ya. Onlar benim şeyim değil. Biz de abi, hani daralıyorum ben arabada cam tavan veya sunroof olacak yani. Olmayınca bize sıkıntı. Biz genç adamız.
İşte aslında
Biz derken kendimden bahsediyorum.
para olacak.
<laughs> He yani yok hani şimdi yermek gibi olmasın.
Ya biz genç değil miyiz ya?
Hani amcam evli barklı bir insan yani. Hani bakacağı arabadan şu anda <laughs> amcamın da bakışlarını kesmek istiyorum. Hafiften bir bozuluyor mu? Videoyu kapatınca artık dayak yer miyiz yemez miyiz? Onu da yazacağım yani. Yediysek diyeceğim ki dayak yemedik amcamdan.
Evet, bir Fluence'a daha denk geldik. <coughs> Bir içeri bakar mısın? Otomatik mi, manuel mi?
Araç manuel.
O zaman ilgi alanımızın dışında.
O zaman ilgi alanımızın dışında dedi. <laughs> Ses gelmiyor yüksek ihtimalle. Artık çözdük bu işi.
Şimdi şöyle, tabii otomatik tercih edenlerde şu da önemli bir etken. Eğer hanımınız da ehliyet sahibi ise ve araç kullanıyorsa zarureten bir otomatik araç alma ihtiyacınız hasıl oluyor. Neden? Çünkü kadınlar zaten şoförlük anlamında tabii istisnalar var. Çok güzel araç kullanan hanımefendiler de gördük ama genel itibariyle bir zorlanma durumu söz konusu. Onlara yardımcı olabilmek için, hele de yarın öbür gün çoluk çocuğa karışıp işte hanımınız çoluk çocuğunuzu hastaneye götürüp getirecekse otomatik araç ciddi bir kolaylık. Bu sebeple de önceliğimiz otomatik olmasından yana. Boş bir araç olduğunu iddia ediyorum.
<laughs> Amcam hemen lafı koydu da. Yok ben şeyden dolayı şu şeyler güzel olmuş yani biraz bayağı biraz değil bayağı şey olmuş da hasar görmüş de.
Bir dinamik katmış doğru ama
Da pek bozulmuş yani.
Clio'ların maalesef özellikle frenleme, Yol tutuş gibi konularda ciddi eksikleri olduğunu biliyoruz.
Şurada bir tane geçtik. Şu Fluence'a baktın mı amca şuradakine?
Ona bakmadık. Çift taraflı mı gidelim? Gerçi bu taraftan şurada ileride güzel Renault'lar var.
Yani tamam.
Önce bir
Ya işte diyoruz ya, yani amcam diyor ki otomatik olsun, az yaksın. Hani benim için önemli değil. Ya amca diyorum ben diyorum. Daha önceden C4 sahibiydi. 2008 model. Vites geçişlerinde dayak yiyoruz falan filan diyordum da tabii ben şaka olarak. Ama amcamın umrunda değil yani. <laughs> Adam az yaksın diyor.
bu arada C4'ü de yermeyelim. Aracın çok ciddi bir performans gösterdiğini de ifade etmek lazım. Her ne kadar vites geçişlerinde bir ciddi anlamda o geçişleri hissediyor da olsanız aracın performansı gayet iyi. Evet, bir adet Touch.
Touch.
Karşı karşıyayız ama muhtemelen manuel
60.000 dedi.
ve otomatik.
Otomatik mi?
Evet.
53.900 ne diyorsun? İyiymiş ama bir şey var bence.
Fiyat olarak iyi ama tabi burada
Hemen bakalım şöyle bir etrafa.
hemen hızlıca bir değerlendirme yapalım. İşte az önce buraya yaklaşırsam az önceki araçtan bu aralığın ne kadar bitişik olduğunu ve bir işlem gördüğünü söylemiştik.
Ha.
Bakın burada çok stabil bir aralık söz konusu ve muhtemelen ciddi bir işlem görmemiş.
Aynen öyle.
Ama hemen şurada aradaki boya kalkığını görüyoruz. Belli ki tamponda bir işlem, oynama olmuş.
Sök tak olmuş galiba. Evet. Kapılarda herhangi bir şey yok. Biraz uzaktan alayım. Herhangi bir şey ben fark edemedim. Yalnız bakalım denk gelecek mi? Şurada sanki tamponda bir boya farkı var.
Evet, tamponda çamurluk. Bir uzaktan alırsan iki noktada da buranın rengi daha ciddi beyazken burası biraz alp beyazına doğru sanki.
Farklı. Araç kirli değil. Evet. Evet.
Tonaj farkı var. Muhtemelen tamponda boya olduğu.
Ya biz şu anda hani şunu da söyleyelim. Araç bakarken boya olabilir. Değişen olabilir ama hani belli yerlerinde tampon olabilir.
Yani özellikle tamponda değişme boya çok fazla önem arz etmiyor. Şurayı bir kontrol edelim.
Şey değil mi?
Bagaj kapağında sıkıntı gözükmüyor.
Bagajda sıkıntı yok bagajda.
Evet.
Evet. Şuradakilere baktın mı sen? Şuradaki C4
Oralara da bakacağım ama şurayı da şöyle bir ileri. Evet. Dış gözle bakınca yalnızca arka tamponda ve ön tamponda işlem olduğu.
görülüyor. Şunu var ya, aslında troll <laughs> videosu yapmak lazım ayrı ama çekeceğim gene sizin için. Abi şöyle bir şey var mı? Full yes.
Full Jens. Yani Jens model ama fullmuş aracın.
<laughs> Kamera titriyor benim gülmemden dolayı. <laughs> Yoksa çok titretmiyorum aslında.
42950 dediğine göre bir boş teneke bir araç herhalde.
Zaten joy paket.
Evet.
Yengem.
Full Yens. Bundan sonra unutma yeğenim.
Yengem tamam, Fluence.
Full Yens. Aracımızın adı o.
Soracağız Fluence var mı diye.
Full Yens var mı diye.
Yengemin beğendiği araç. <laughs> Ben de bu kasayı diyorum sana al diye ama.
Ama bu eski kasası tabii. Biz 2012'lerinin fiyatları 47-48 civarında idi. Şu anda bilmiyorum tabii 1-2 ay içerisinde araç fiyatlarının çok ciddi anlamda yükseldiğini de ifade edelim. Yazın gelişiyle birlikte.
Aynen öyle.
Yani güneş göründü, araçların fiyatları arttı diyebiliriz.
Yani sattık arabayı, yerine araç bulamıyoruz, koyamıyoruz yani.
Evet. Hemen şuradaki Fluence'a bakıp, çünkü dolu bir paket. Daha sonra sağ tarafa dönelim.
Aa evet.
Ama bu tabii araç bakarken en büyük handikaplardan biri.
Şeyler falan çok güzel. He 2016.
Tamam dolu ama 2016 bakmadan kaçıyorum.
Bir de bir dakika. Dur bakayım. Şey diyecektim. Araçta kaza falan filan var mı acaba?
Yok.
Yok mu?
Hatasız olduğu söyleniyor.
Yok. Bir yanlış mı yaptık onu düşünüyorum da bakın şu kaput arası şöyle biraz daha uzaktan alayım. Bir de şu tarafa gelelim. Dar aslında, bizim baktıklarımızdan bir şey var diyeceğim ama baktık sonuçta dedik yani. Araçta gerçekten var diye kaza.
Yani burada da bence bir oynama söz konusu olmuş. Çünkü iki tarafın birbirinin aynısı eşidi olmaması imkansız. Öbür tarafa bak arabanın.
Yani.
Buradaki genişlikle oradaki genişlik bir değil. Yani bir oynama söz konusu. Tabii her yazılana inanmamak lazım. Amacımız da.
Aynen öyle.
Şimdi sağa sola bakıp beğendiğimiz bir araç gelirse
Şöyle ben ortaya geçeyim. Çok rüzgar var. Yani <laughs> gelmeyin bu aralar, gelmeyin.
bu havalarda gelmeyin.
Gelmeyin yani.
Her taraf açık olduğu için rüzgar direkt geliyor.
Ya ben geldim. Zaten benim bu işten bir kazancım yok. Sonuçta amcam şey yapıyor. Amcam dedi ki yeğenim gel çılgınlık yapalım gidelim. Ben senin ilaç masraflarına, hastane masraflarına sponsor olurum.
Tabii. Sponsor
Dedim ki tamam amca, neden olmasın. Hasta oluyoruz bir de senin için olalım.
Evet, start stoplu.
Bu full.
Touch Plus arkadaşlar.
Yalnız ha, evet.
Bu da şu tabelayı bir çekersen Touch Plus adlı muazzam bir aracımız.
Bu da ya bu şey oldu biraz troll videosuna geçti ya. Konudan sapıyoruz ama.
Evet, dolu bir paket.
<laughs> Esnaf abilerimiz.
İkon değil ama Touch Plus sis farı mevcut. Yan çıtalar boyalı. Aracı inceliyoruz yavaş yavaş.
Ya ben şöyle diyorum. Şurada şöyle bir krom detay olsaydı nasıl olurdu?
Yakışabilirdi.
Bence de.
Zaten birçok araç bu aralar özellikle de 308'deki krom arka çıtanın ne kadar etkileyici gözüktüğünü hepimiz biliyoruz. Belki 300-500 liralık bir detay ama oradaki mesela işte şurada kullanılan kromun hemen nasıl fark ettirdiğini görebiliyoruz.
Aynen öyle.
Diğer tarafa da şöyle bir geçelim.
Dananana.
Evet.
<laughs> Tampon.
Tampon bağırıyor ben işlem gördüm diye. Ama o kadar önemli değil. Ön arka tamponlara takılmıyoruz.
Tabi tabi.
Mühim olan kapılarda ve kaputta, tavanda bir sorun olmaması. Tavanı da ufak bir inceleyeceğiz. Evet, boşluklar stabil.
Şeyler iyi. Aralar iyi. Boşluklar aynı.
Ya işlem görmemiş ya da işlem temiz görmüş.
Bir dakika, şurada bir atma mı var? Yok ki.
Yok, bunlar çamur. Maalesef yağmurdan ötürü tabii kirlenmeler var.
Ya demin baktık, şu jantları sevmiyorum ya.
Tavana bir bakalım.
Niye öbür janttan almıyor ki insanlar, ben bilmiyorum.
Araç çıkışı, arka çıkışı bu şekilde ise olabilir. Tavanda da çok bir sıkıntı gözükmüyor. Bu aracı da bakabileceğimiz araçlar listesine alacaktık ki aracın manuel olduğunu maalesef şu anda anlamış bulunmaktayız.
İtiraf ediyoruz, amatörüz. <laughs>
İlk olarak bakmamız gereken yere bakmadık.
Evet. Otomatik.
Boşu boşuna vakit kaybettik.
Aynen öyle.
Yolculuğa devam ediyoruz.
Artık keser miyiz, kesmez miyiz? Allah bilir.
Ve boş bir paket. Bu sefer acemilik yapmıyoruz. Önce vitesini kontrol edeceğiz.
Evet, buyurun Cihan Bey. <laughs>
Manuel olduğunu anladık, kaçıyoruz buradan.
Evet.
Hyundai'lerin yakıt noktasında çok fazla sarfiyata sebep oldukları, yani otomatik şanzımanları için söylüyorum, bir gerçek. Dolayısıyla Hyundai konusunda otomatikten bahsediyorum. İkna olmam söz konusu değil.
Evet.
Yani zaten benim Fransız araçlarına olan ilgimin sebebi HDI motor, ama şu anda e-HDI olarak performanslarını ve de yakıt sarfiyatlarını daha da optimize ettiler. Dolayısıyla Fransız araçlarda bir ön yargı kesinlikle söz konusu olmamalı. Artı fiyat performans açısından incelediğimiz zaman da bu kadar dolu, bu kadar donanım sunan diğer markalara baktığımız zaman arada ciddi bir fiyat farkı söz konusu. Orta segment bir araç kullanıp daha düşük bedeller ödemek. Ama şunu da söyleyeyim, şu Rami'de sadece bir tane 308'e denk geldik. Onun haricinde Fransız aracı Renault haricinde yok.
Evet.
O da bir gerçek. Buradaki boya farklılıklarını görüyorsun.
O da şuydu bak.
Evet.
Aynen öyle. Varsa. Zaten arabada yüksek ihtimal ağır hasar tabi var. 52 falan babındayız.
Buralarda var mı?
Ya
Buralar kaldı derken bu otomotivin de isminin son otomotiv olması gerçekten vardı.
aynen öyle.
Jetta'nın...
Bu arada şunu da söyleyeyim, hani amcam da demin bahsetti. Amcam aslında Fransız hayranı değil. Yaşam şartları onu Fransız hayranı etti.
Evet. Yoksa şu Jetta'yı kaçırmazdım tabii.
<laughs> Fluence bakacağına gerçekten Jetta almak istiyor. Onun da fotoğrafını artık koyar mıyım koymaz mıyım bilmem de birkaç parça değil hatta 6 parça boyalıydı değil mi amca o senin dediğin, bana gösterdiğin ilanda?
Hangisi?
Sizin evde baktığımız vardı ya bir tane Jetta.
Ha evet. Altı parça, yani harita diye tabir ettiğimiz boyası olmayan tek yer tavandı.
6 parça.
Tavan haricinde her yerde boya var. Tabi haliyle alması kolay, satması zor. 53 bin lira fiyat yazıyor. Takribi olarak 50-51'e kadar düşebileceğini tahmin ediyorum. Tabi alması kolay da satarken ne olur? O kısmı. Benim aracım var burada, bir Ford var. Manuelmiş, o yüzden kaçak.
İşte ama zaten manuelse benlik. Ben manuelim. Manuelciyim ben. Zaten şoförlüğüm daha yeni olduğu için. Ehliyetim yok tabi de. Ben hem tecrübe etmeyi seviyorum hem de açıkçası vitesle oynamayı seviyorum.
Abi bugün bir tane C4 308 bulamadık ya.
Yetkili abi var burada istiyorsan.
Sorarız da o şeyi, Jetta'yı soracağım en son.
Tamam.
Burası da bir çöplüğe doğru inceden dönüş var.
Yani Renault ağırlıkta. Yani ikinci el piyasasında Renault var yani.
Evet. Kaçınılmaz.
Bir tane daha 308 gördüm.
Evet. Rengi her ne kadar hoşumuza gitmese de 2012 manuel olduğu için buradan da
Fiyatı yazmıyor gene.
uzaklaşıyor.
Yani bu fiyatını da yazmamız işte merak uyandırıp bir şeyler kazanmak.
Gerçekten yine yazmıyor.
Gene yazmıyor.
Evet.
Bu da bir Jetta biraz uzakta. Tamam o zaman bir soralım.
Şu Jetta'ları sorup Rami Açık Oto Pazarı defterimizi kapatalım. Evet, yine bir efsane var burada.
Hangisi? <laughs>
206 efsanesi. Bu da senelerce Fransızların gururu olarak, yani Citroen'in Saxo'su hiçbir şekilde talep görmezken bu araç yıllarca özellikle de modifiye severlerin bir numaralı tercihi olmuştu. Tabii artık o da tarihin tozlu sayfalarında yavaş yavaş yer almaya baktı. Bir de şunu da değerlendirelim hazır yeri gelmişken, Peugeot 208. Bugün onu da inceleme fırsatımız oldu size. Belki video sunamadık ama 208'in de 206'nın yerini asla tutmadığını ifade etmek lazım.
Evet, şimdi Rami Otopazarı'ndan çıkıyoruz. Amca ne diyorsun? Son olarak kapatıyoruz artık.
Son olarak şunu ifade edelim. Rami Açık Oto Pazarı'nda özellikle Citroen ve C4 modelini, gerçi diğer modellerini de görmedik ama Renault haricinde Fransız araç bulmak çok zor.
Yani benim gibi 308 ve de Citroen bakıyorsanız buraya gelmenizin size çok da bir faydası olmayacak.
Son olarak bunu diyorsun. Ben de şöyle <laughs> söylüyorum.
Evet.
Farklı düşüncelere sahibiz. Ben de takipçilerimizin bu tür araçlar bakacağını, en azından 10 kişiden sadece bir kişinin olacağını düşünüyorum. Pek bir etkisi olacağını düşünmüyorum.
Yine de Behnan'a kanıp 308'lerden ve C4'lerden vazgeçmemenizi öneriyorum ben de. Aracı kullananlar, özellikle de yeni nesil motorlarını kullananlar zaten bu araçların kalitesinin farkındalar. Yine de tabii herkesin keyif meselesi. Çünkü bir insan arabayı alacağı zaman o direksiyona oturduğunda koltuğun, oturduğu yerin, dış görünüşün çok ciddi önemi var. Bazen tabii maalesef fiyat uydurmak zorunluluğumuz var. Tabii bu fiyatı uyduramadığınız zaman ne kadar beğenseniz de istediğiniz arabaya binemeyebiliyorsunuz. Dolayısıyla herkese hayırlı alım ve de satımlar diliyorum.
Araç Tutkunu kanalıyla kalın.